Sen Ekber'e neden bu kadar güveniyorsun? Senin akraban falan mı?
Hangi adam?
Senin yanındaki adam da onlarla beraber.
Çünkü seni iyi kandırmış.
İçeride adamlarım olduğunu biliyorsun.
Beni taş ocağına gömmesini mi bekleseydim? Onu orada gebertmediğime dua etsin.
Yeni bir ilaç vurgunu daha ha?
Belki de en büyüğü.
Ne istediğimi gayet iyi biliyorum Bahar.
Sizin başkanlığınız da burada değil, o vakıfta geçer. Avukat hanım.
Abi kardeş sayılırlarmış.
Ben Oya'nın o delikanlıya aşık olduğuna eminim.
Bu adam kendi yeğeninin bebeğini mi öldürdü abi?
Oğlunun yaşadığını ondan daha fazla saklayamazsın Saadet Hanım.
Senin oğlun yaşıyor.
Çıkar çıkmaz gebertin.
Kuzey Rüzgarı yeni bölümüyle pazartesi akşamı Show T V'de.